Mr. Gurme'ye başladığım günden bu yana benim kafamda Lübnan ve Beyrut var. Çünkü ilk önce Osmanlı tarafından yönetilmiş olan, Osmanlı İmparatorluğu tarafından yönetilmiş olan, daha sonra da Fransızların yönetimi altına giren bir ülkede bu muhteşem iki yemek kültürünü yaşamış olan bir ülkede bir sentez olarak büyük bir yemek kültürü olmaması mümkün değil diye düşünüyordum. Ve tabii bunu düşündüğümden beri de bu ülke hakkında çalışıyorum. Bakıyorum neler yiyorlar, neler yapıyor. Tabii muhteşem mutfakları var. Fakat aynı zamanda beni çok üzen bir ülke. Çünkü içinde o kadar çok farklı inançtan, farklı beklentileri olan insanların bir arada yaşadığı bir toplum ki o kadar farklı katmanlar var ki bunları bir araya tutup bir sentez yaratmaya çalışıyor. Beyrut'un, Lübnan'ın yemekleri benim için çok çok özeldir. Bugün de bu yemek kültürünü birazcık tanıyacağız. Onun için Arabesk restorandayız. Yani Neo Lübnan yemekleri yapan. Çünkü Lübnan'ın modern sentezini yapan bir restorandayız. Ben bu yemekleri pişirilmesine bakacağım. Ona bakmadan önce de size kısa bir şekilde bu ülke hakkında bilgiler vereceğim. Güzel ülke, çok güzel bir şehir ve de kaliteli insanlar ama hep de huzursuzlar. Ben çok sevdiğim Lübnan yemek masasında her oturduğumda o muhteşem lezzetleri tadarken hep öteki Beyrut'u düşünürüm. Çoğumuzun bildiği Beyrut, haber ajansları görmeye çalıştığımız kan ve ateş ve ölümle iç içe insanlardır. Bunlar öne çıkar. Genelde Akdeniz sakini çökmüş olan şehirde her şey bir gün caddelerden birkaç arabanın klaksonlarını çalarak geçmeleriyle başlar. Çocuklar ve gençler araba camından sarkmış sloganlar atarak size zafer işaretleri yapıyorlardır. Siz slogan da ne, neyin zaferi bu diye sormaya fırsat bile bulamadan yeni bir iç savaş çıkmıştır. Bunlar var ama ben size bir mucizeden, bir insanlık zaferinden bahsedeceğim.
Bu şartlar altında bile üzerlerinden füzeler geçerken eğlenerek hayata tutunmaya çalışan insanlar da var Beyrut'ta. Hristiyanı, Müslümanı, Yahudisi onlar adına sokaklarda savaşanlara rağmen hayatlarını sürdürüyorlar. Eğlenerek, iyi yiyerek, iyi içerek belki de hayata isyan ediyorlar, şartlara teslim olmuyorlar. Lübnan yemeği yerken yuttuğum her lokmada kalbim bu hayata her şeye rağmen tutunmaya çalışan o güzel insanlara gider. Bu bölüme hazırlık için izlediğim onlarca yemek programı arasında beni en çok etkileyen Anthony Bourdain'in yemek programı yapmak için geldiği Beyrut'tan biraz önce gördüğünüz sokak geçidini bizzat gördükten hemen sonra patlayıveren iç savaşa dayanamayıp şehri bir Amerikan uçak gemisini terk etmeye mecbur kaldığı programdır. Ama mutlaka da geri dönersiniz. Çünkü şehir o kadar güzel ki, birçok insanın bir arada yaşama arzusu o kadar fazla ki, kültür sentezleri o kadar yoğun ki, aslında eğlenmeyi, hayattan keyif almayı o kadar da iyi biliyorlar ki, salaş restoranın masasının birden donanıp mezelerle dolmasını görmek, bir kadeh içki eşliğinde sohbetler yapmak ve şehrin acı gerçeklerini onlarla birlikte unutmak için mutlaka oraya tekrar olacaksınızdır. Ben Lübnan'ı biraz Türkiye'ye benzetiyorum. Bizde olduğu gibi hayattan keyif almak, normal yaşamak isteyenler insanlar çok orada. Ama buna şans bırakmak istemeyenler de var ne yazık ki. Onların elinde silahları da var. Ama direnmek gerekiyor. Hayat savaş isteyenlere, kendi ideolojik takıntılarına, hayatı gözü karartıp kurban edebilecek insanlara teslim edilemeyecek kadar güzel. Güzel olabilir. Buna gerçekten inanıyorum. Bu yemekler, bu hayata sarılma gücü oralarda oldukça bunu da başaracaklar. Ben bu arada o güzelim yemekleri görmediğim, tanımadığım sıradan kahramanların hayata tutunmalarını kutlamak için yiyeceğim.
Çapa marka restoranlarının şefi Bilal Bey'le Lübnan, Beyrut yemeklerinin özelliklerini konuşacağız, sohbet edeceğiz. Daha sonra sohbetten sonra da mutfağa geçip yemekleri pişireceğiz. Bilal Bey, bu mutfağın özellikleri nedir sizce?
Bizim mutfağımızın özellikleri Neo-Lübnan restorancılığı.
Hı?
Türkiye'de bunun birçok örnekleri var. Biz bunların daha farklısını yapıyoruz. İşte nedir o farklılıklar?
Hı.
Orta Doğu mutfağı biraz daha çok işte keskin tatlar, işte sirke, baharat, yoğun aromatik.
Bizim alışık olduğumuz şeyler.
Alışık olduğumuz şeyler ama Türkiye'de belli bir kesim evet kabul ediyor ama müşteri portföyümüzün büyük bir kısmı da birazcık şey, yani daha Türk damak zevkine uyarlanmasını beklediği için biz de yıllardan beri diğer mekanlarımızda da yaptığımız için burada da aynı şekilde biraz daha Türk damak zevkine uyarlayarak hazırlıyoruz bütün mezelerimizi.
Beyrut'ta sizin dikkatinizi çeken restoran bize verebilir misiniz? İsim var mı aklınızda?
Var. Abdülvahab'ı çok, evet, Abdülvahab'ı çok beğeniyoruz.
Abdülvahap. Ben El Şef diye bir şey duydum. Var mı öyle bir şey El Şef? Daha çok esnaf lokantası gibi bir yer.
El Şef'e ben gitmedim. Tabii ki Lübnan'daki bütün restoranlar çok iyi.
Hı.
Gerçekten çok yaratıcılar. Hatta bunun yanında işte Londra'ya bile gittiğiniz zaman işte bir sokak tamamen Lübnan restoranlarıyla ve inanılmaz güzel iş yapıyorlar.
Hı.
Hepsi çok başarılı.
Paris'te var mı?
Paris'te de var. Bütün tabii New York'ta da var.
Orada olması lazım. Fransız.
Paris'te de var. İşte İspanya'da, hatta İtalya'da bile var yani. İşte bu Türkiye'de neden? Yani tabii bizim mutfağımız da tabii ki yani özellikle Londra'da yani bir
Onları denediniz mi siz? Gittiniz mi? Onlar da Neo-Lübnan sayılabilir mi?
tabii ki onlar da şimdi bütün herkes aslında Lübnan mutfağını değiştirmişler.
Niye değiştiriyorlar?
Yani kendilerine, kendi damak zevklerine uyarlamışlar hepsi.
Hı.
Sonuçta çünkü çok farklı bir lezzet. İşte örneğin işte bir uzak doğu mutfağı gibi. Gelip bugün Türkiye'de işte çok herkes hitap edemiyor. Ama bizim damak zevkimize yakın olduğu için, baharatları çok keskin olduğu için burada insanlar birazcık şey yapıyor. Tepki gösteriyor. Örneğin bir yazın işte çok baharatlı ve çok acılı. Yani
Ya aslında sıcakta iyi gider. Yani.
ya baharat. <laughs>
Hı. Bugün ne pişireceksiniz bize?
Bugün bütün Lübnan mutfağının en seçkin mezelerini yapıyoruz. Yaklaşık 10-12 çeşit.
Hı hı.
Yine bunun içerisinde işte humus, muammara, süzme yoğurtlu işte patlıcan, tabuli, falafel ara sıcaklarda, safranlı peynirli börek, şiş börek, yoğurtlu kebaplarımız var.
Harika. Sabırsızlanıyorum.
Tabii inanılmaz.
Geçelim mi mutfağa?
Tabii ki geçebiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, nihayet mutfaktayız. Şefim ne yapıyoruz şimdi? Bana anlatın. Bunlar kebaplar herhalde.
Evet.
Pardon. Nedir?
Kebaplar dana bonfileden yapıyoruz.
Hı.
Bunu Kore biber sosuyla biz marine ediyoruz.
Kuru biber sosu.
Kore bir acı tatlı biber sosuyla marine ediyoruz.
Hı.
Burada tavuk şişimiz var.
Hı.
Kırmızı biber, kokonat sütü ve köri ezmesiyle marine ediyoruz.
Hafif Hint etkisi var bunda.
Evet, birazcık böyle, çünkü bizim müşterilerimizin de çoğusu genelden işte Arap müşteriler olduğu için yani onların da işte damak zevki olması da gerekiyor aynı zamanda.
Hı. Adana mı?
Evet, Adana kebap hafif acılı süt dana kaburgadan hazırlıyoruz.
Hı.
Burada bulgurlu fıstıklı köftemiz var.
Oo, enteresan.
Bulgurlu köfte, evet çok.
Diğeri ne? Pardon, diğeri ne?
Diğeri de tahin ve yoğurtla marine edilmiş hafif acılı tavuk but. Bunların hepsi ızgaradan pişiyor.
Oo.
Mezeler ve ara sıcakların sonrasından müşterilerimize şöyle bir tabak içerisinde garnitürleri yanında, evet, karışık olarak ortaya götürülüyor.
Sunuyorsun. Karışık mı veriyorsunuz? Evet. Tamam.
Dileyen müşterimize işte garsonları servis yapıyor masa tabaklarına. Diğer dileyen de kendisi alıyor orta tabakta yine. Bunları şimdi hazırlayacağız.
Bildiğim kadar Beyrut'ta da sokak yemekleri çok fazla var. Pazar yerlerinde falan çok pişiriyorlar.
Çok.
Taze taze yapıp yiyorlar.
Yani bunun Avrupa'nın da birçok yerinde aynı zamanda var. Lübnan'da da var. Farklı mutfaklara ait, farklı kültürlere ait işte pazarlar oluşturuyorlar.
Hı?
Orada herkes işte kendi standını kurup kendi yemeklerini yapıyorlar. Biz bunu
Bizim pazarlarımız bu konuda zayıf kalıyor.
çok zayıfız. Yani aslında olması gerekiyor. İşte Türk, işte bir Arap mahallesi gibi işte veya bir uzak doğu mahallesi gibi.
Türk mahallesi.
Yani İstanbul, evet, İstanbul'da da olmasın.
Evet.
Aslında bizim var orada baktığınız zaman.
Var.
Gittiğiniz zaman işte Türk bayrakları işte asılmış. Ama işte ya Beyrut'ta olsun, Londra'da olsun, yani var.
Nerede? Beyrut'ta mı? Var tabii. Var. Çeşitli yerlerde var.
Pazarlarda var. Bunları pişirmeye başlayalım.
Evet şefim, galiba Lübnan restoranının vazgeçilmezlerinden olan bir yemek yapacağız şimdi galiba. Ne yapıyoruz?
Evet. Evet, bugün de canlı olarak böyle tutup işte Lübnan mutfağının vazgeçilmezi tabuliyi yapacağız. Ana maddesi maydanoz, bulgur, yeşil soğan, marul, domates, nar ekşisi, sumak, nane.
Böyle bir şey kötü olamaz zaten. Hepsini karıştırırsanız.
Böyle bir şey, evet, maydanoz özellikle olduğu için mümkün değil.
Evet. Hı hı. Peki başlayalım.
Onun hazırlığını yapalım.
Evet. Mesela.
Şöyle süslemesi için ben birazcık yeşil ve kırmızı biberlerden renk açısından koyuyorum.
Evet. Hı hı. Şimdi de sıra benim en sevdiğim sokak yemeklerinden bir tanesi olan falafele geldi. Gittiğim her şehirde bunu bir yerde bulur yerim. Şimdi de Şef Bilal Bey'e soracağım. Falafel nedir?
Falafel bir çeşit nohut köftesidir. Biz bunun içeriğini biraz daha değiştirerek ekşi mayalı, çıtır ekşi mayalı ekmek de içine ilave ediyoruz.
Çok güzel.
Daha önce işte susam konulurdu.
Ekşi maya tabii. Hı.
Farklı baharatlar var. Biz birazcık onun içeriğini bizim damak zevkimize yine uyarlayarak ekşi mayalı kıtır ekmek koyduk içine.
Tamam. Peki.
Bir çeşit köftedir. Yağda kızarıyor. Bunu Lübnan'da, yurt dışında işte hamburgerini yapıyorlar vejetaryen olduğu için.
Evet. Sandviçleri var.
Sandviçini yapıyorlar. Ara sıcak olarak evet tahin koyuyorlar.
İçine tahin koyuyorlar galiba.
Süzme yoğurtlu tahin yaparlar.
Hı.
Bu şekilde çok başarılı bir...
Peki şef, görelim bakalım. Şefim ellerinize sağlık. Şimdi en zevkli yerine geldik programın. Yiyeceğiz, tadacağız sizin. Ben size birkaç şey anlatmanızı rica edeceğim. Ki şu nedir acaba?
Bu Lübnan mantısı.
Lübnan mantısı. Bizim?
Çıtır çıtır ekmek var, yufka var içinde.
Hı hı.
Nohut var, fıstık var, süzme yoğurt ve zeytinyağlı nane ve pul biber var.
Hı hı. Peki. Kaşık alayım mı?
Tabii ki.
Bizim mantıdan farklı mı bu lezzet?
Bu çok farklı, çok hafif.
Sarımsak var mı içinde? Çok hafif.
Çok hafif sarımsak var.
Ispanak kökü var içerisinde aynı zamanda.
Size de vereyim mi?
Ben de alayım, zahmet etmeyin. Birazcık da ben şöyle alayım, evet.
İzninizle ben tadıyorum. Valla o kadar ferahlatıcı bir şey ki neredeyse kahvaltı içinde öyle rahat rahat yenir bu.
Kesinlikle zaten Hatay taraflarında, Antakya'da işte sabahları işte bunun maydanozu olsun, işte onlar daha böyle işte salçalı, soğanlı şeyler, yeşillikli şeyler severler.
Yeniyor. Hı. Hı.
Zaten Lübnan mutfağında en büyük özelliği tamamen sebze ve bakliyat ağırlıklı olduğu için
Hı hı. Rahatlatıyor.
rahat rahat bir yemek, hafif bir yemek.
Kebaplar duruyor önümüzde yine.
Evet, kebaplar da farklı şekilde marinasyonları güzel.
Şunlara bayıldım bir kere. Bunlar
Buradaki fikir çok güzel. Sizin söylediğiniz tabii ki buradan.
pizza. Bu da pizza.
Hemen ben orada kaptım tabii ki içim olduğu için.
Görünüm, lezzet pizza.
Evet, Arabik pizza olarak diğer mekanlarımızda bunu verebiliriz. Veya işte böyle kebap tabaklarında garnitür olarak. Nasıl, beğendiniz mi?
Çok güzel. Ben şu köfteye de mercimek köftesi değil mi bu?
Bulgurlu köfte.
Bulgur köfte.
Çok hafif et var içerisinde. Bunu da yaz için düşünüyoruz. Çünkü insanlar kebap ağır gelebilir.
Kızartma olunca insan yani kızartma değil bu tabii. O şeyde yaptık, grillde, ızgarada yaptık.
Izgarada, grillde yaptık, evet.
Hı.
Mangalda yaptık.
Hı.
Bir de çok hafif zaten bu bulgur ağırlıklı olduğu için tamamen kesinlikle tercih edilebilecek bir yemek.
Çok çok.
İşte kebap yemeyenler işte tercihlerini tavuktan veya işte bulgurlu köfteden yana.
Et çok sevmeyenler bile yani.
Evet, evet. O da tamamen bulgurdan domates, bulgur, maydanoz, hardallı limon.
Bu da ferahlatıcı bir şey eminim. Benim alıştığım bir şey. Kısıra benziyor.
Siz çok seviyorsunuz galiba.
Kısıra benziyor. Biz evde çok yaparız.
Evet, yeşilliği biraz daha çok böyle tut.
Hı?
Yani kısır biraz daha böyle bulguru ön planda.
Hı hı.
Bunlar tamamen maydanoz ön planda.
Evet. Humus alalım.
Yalancı mantımız var burada. Humusu mutlaka, evet.
Yiyeceğim. Evet, çok da severim.
Siz çok seviyorsunuz galiba.
Hı hı. New York'ta işte falafeli Yunanların pideleri vardır.
Evet.
Onun içine falafeli koyarlar. Üstüne de humustan dökerler. Ve tahinli yerler onu.
Tahinli yoğurt.
Çok da güzel olur yani.
Evet, evet. Burada birazcık Türkiye'de hani insanlar hani bunun gibi çok alternatif olduğu için işte ekmek arası kokoreç, ekmek arası köfte, ekmek arası mı?
Onu seviyorum. Bu da ayrı bir lezzet ama yani.
Ama işte daha çok bu yurt dışında çok popüler. Londra'da özellikle.
Çok çok çok.
Türkiye'de de olması gerekiyor bunun.
Şimdi tabulehte nar ekşisi tam baskın olmuş yani.
Öyle ön planda değil mi?
Çok güzel olmuş.
Tabii maydanozla bulgurla birleşmesi, organik bulgur içinde.
Hı. Evet, evet.
Burada yalancı mantı var.
Bu kadar çok yemek yapmanız bize bir ölümcül bir şey. Yalancı mantı.
Siz artık herhalde bir haftalık tam bir yemek bugün.
Öyle olmuyor maalesef. Öyle diyorum yemekten kalkınca.
<laughs> Ama öyle olmuyor.
Hayır, ertesi gün yine başlıyor aynı süreç.
Tabii yine başla. Bu da çıtır yufka, yalancı mantı oluşu ve üstündeki biz üstüne kuzu kıyması, domatesli.
Acaba tereyağı da mı döner gibi olurdu o zaman.
<laughs> Zeytinyağı var içinde.
Hı-hı. O kadar temel bir lezzet ki bu. Çıtır ekmek, yoğurt.
Basit.
Ya insan çıtır ekmeği güzel yeni, muzundan gelince kırsa, yoğurdun içine atsa, yese o da iyi gelebilir insana.
Kesinlikle.
Bu çok daha ileri aşaması ama çok güzel.
Daha modernize edilmiş.
Hı-hı.
Burada baba ganuşumuz var.
Baba ganoush yiyeceğiz tabii.
Baba ganuş yine aynı <clears throat> patlıcan ve süzme yoğurttan yapılıyor. Ben şöyle diğerlerine karışmak istemiyorum.
Teşekkür ederim.
Kış aylarında genelde üstüne nar ekşisi ve nar taneleri koyuyoruz. Hafif zeytinyağı. Yazın rendelenmiş domates, zeytinyağı, fesleğen olabilir.
Hı-hı. Bakalım baba ganoush'a. Çok hafif sarımsak var.
Çok hafif sarımsak var.
Tamam, çok harika. O hafiflik çok yakışmış.
Tütsülenmiş patlıcan.
Oo.
Mandıra yoğurdu var süzme. Nar ekşisi, nar taneleri ve zeytinyağı.
Yemede yanında yat diyor sofra. Vallahi şefim doydum ama harika yedi bütün lezzetler. Tabii doymamış olmayı çok istiyorum. Daha çok yiyeyim diye ama o zaman da abartı olacak. Çok teşekkür ederim.
Tamam, peki. Rica ederim.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Lübnan yemek kültürünü eğlence boyutu olmadan anlamak mümkün değildir. Çünkü Beyrut iç savaşta ortamında bile eğlenmeyi seven, hayata tutunan insanlardan oluşan bir şehirdir. Yemek kültürü de onunla bağlantılıdır. Bu eğlence kültürünü Türkiye'de en iyi bilen insanlardan bir tanesi de Çapa Marka Genel Koordinatörü Burak Kılıç Bey ile konuşacağız. Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Merhaba.
Bu eğlence kültürü nedir Beyrut'un? Böyle biraz anlatır mısınız lütfen?
Onların yaşama sevinci ve hayata tutunması çok hoşuma gidiyor benim. Çünkü oraya gittiğimde gördüğüm gençlerin özellikle sanki hiç sorunları <laughs> yokmuş gibi müziğe, eğlenceye, gece hayatına, yemek kültürüne o kadar fazla önem veriyorlar ki o muhteşem.
Hı? Muhteşem. Siz de burada mekanınızda bunu canlandırmak istiyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Burada hem müzik tercihlerimizi, yaptığımız yemeklerimizi, şovlarımızı oryantal ve zeminlerde hazırlıyoruz.
Niye arabesk?
<laughs> Arabesk bir yaşam tarzı.
Baktığın zaman burada da onu göstermeye çalışıyoruz. Doğu ile Batı'nın kesiştiği bir nokta gibi arabesk aslında.
Hı. Lübnan'da gittiğiniz kulüpler var mıdır?
İsim şu anda hatırlayamıyorum ama mesela hiç unutamadığım bir şey var. Bir otoparkın içinde var olan bir kulüp var.
Hı.
Gidiyorsunuz böyle arabalar, arabalar, arabalar nerede olabilir diye bakıyorsunuz. Yerin altında.
Hı.
Ve bir müddet sonra yerin altında olan o kulübün tavanı böyle camdan o açılıyor. Birdenbire çığlıklar, konfetiler.
Oh, harika.
Muhteşem, muhteşem.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben gittiğim her ülke restoranında o ülkenin havasına giriyorum. Hatırlarsanız Meksika restoranında da pançomu giyerek kapatmıştım programı. Bugün de fesimi giyerek kapıyorum. Beyrut yemeklerini ve o yemek kültürünü anlamak için bugün geldik. Mutfağa girdik. Yemeklerimizi şefimizle pişirdik. Daha sonra pişirdiğimiz yemekleri de oturduk, güzelce yedik ve konuştuk yemekler hakkında. Şimdi o kültürü daha da derinleştirmesini anlamak için Türk Sanat Müziği sanatçısı ve sosyolog Yasemin Kutsi Hanım'la görüşeceğiz. Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim.
Sizin o kültürle bağlantınız konusunda biraz bilgi alayım. Daha sonra soruları soracağım.
Tabii ki. Benim baba tarafım, yani babam Arap, annem Türk.
Hı?
Ben İstanbul doğumluyum esasen ama çocukluğum Lübnan'da geçti.
Hı?
Ailemin oralı olması hasabıyla. Sonra biz Lübnan İç Savaşı'nda Türkiye'ye döndük.
Siz o yemeklerden yapıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Ne tür yemekler yapıyorsunuz?
Az önce şefin yaptığı bütün yemeklerin tariflerini bilirim, yaparım. Ağırlıkta zeytinyağlıdır yemeklerimiz.
Öyle midir?
Evet.
Hı.
Yeşil, yeşillik, ot ve şey, yani tipik bir Akdeniz ülkesi esasında.
Hı? Hı?
Onun için orada ciltler, saçlar falan, hanımlar, beylerin ciltleri ve saçları ve şeyleri gerçekten çok iyi olur.
İyi olur değil mi? Hı. Bildiğim kadar bu kültürle ilgili bir kitap yazma sürecindesiniz. Bana biraz anlatır mısınız?
Ben bir kitap yazıyorum. Onu da sizden esinlenerek yazdım. Yerel yemekler Suriye'de, özellikle de Halep'te inanılmaz lezzetlidir. Şimdi Osmanlı'dan gelen bir kültürü orada da var.
Hı?
Bir de kendilerine o dediğiniz gibi yani sentezlemişler. Ne bileyim mesela çiçekler kullanılır Halep yemeklerinde.
Hı? Yemek öyle mi?
Meyveler kullanılır.
Çiçekleri yemeklerde nasıl kullanıyorlar?
Mesela kabak çiçeklerini yemek yaparlar.
Biz de yaparız.
Zambakları yemek yaparlar.
Dolmasını yaparız.
Yaparsınız değil mi? Tabii. Mesela erikler.
Bodrum'da falan öyledir, Ege'de.
Evet. Erikler yemeğe konur. Tavuk yemeğine konur. Mesela mürdüm eriğini tavuk yemekleriyle pişiyor.
Hı.
Onu Fransızlar da pişiriyorlar.
Erik dediğiniz kiraz aklıma geldi.
<laughs> Kiraz, vişne.
Kirazla bir şey yapıyor musunuz? Vişne.
Vişne kebabı.
Nedir o?
İnanılmaz bir yemek.
Nasıl bir şey o?
Gerçekten söylerim tabii.
Söyler misiniz biraz?
Şimdi vişne zamanı tabii yapılıyor bu. Vişnelerin çekirdekleri ayıklanıyor. Diyelim ki mesela 1 kilo vişne ise bu. Yarısını mikserde çekip öğütüyoruz. Yarısını da tane bırakıyoruz.
Hı? Anladım.
Görsellik açıdan. Şimdi o öyle bir lezzet ki Serdar Beyciğim. Mesela tatlı tuzlu ekşiyi dengeleme.
Ha, harika. Hı. Muhteşem.
Yoksa çok ekşi bir meyve o.
Hı hı.
Şimdi şeker koyarsak yemekten çıkar, şey olur, tatlı olur, reçel olur.
Hı
Onu böyle o dengeyi tutturduğumuz zaman yağıyla öyle bir şerbet gibi bir şey yapılıyor.
hı. Anladım.
Tatlı tuzlu ekşi bir şey. Yanında top kebaplar yapıyoruz. Kıyma ve yeni baharla ve top kebap.
Top kebap. Hı.
Böyle ufak ufak toplar.
Köfte gibi.
Köfte.
Hı.
Onları şey yapıyoruz, kavuruyoruz güzel tereyağında. Oranın ekmeği vardır, lavaş ekmeği çok değişiktir.
Hı.
Onu güzel bir hafif fırınladıktan sonra tabağa onu böyle üçgen baklava şeklinde kesiyoruz.
Hı. Anlatırken bile canlanıyor gözünüzde, görüyorum, evet.
Onun üstünde tabii ki siz bu konuda artık kompetansınız efendim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ondan sonra toplarımızı koyuyoruz.
Hı.
Onun içinde dolma fıstıkları da vardır o topların. Ondan sonra o pişirdiğimiz o şerbet kıvamında, yani şerbet daha koyu bir kıvamda ki suyu yavaş yavaş döküyoruz.
Üstüne döküyorsunuz.
Üstüne de hafif bir yağ kızdırıp şöyle bir döktük mü?
Muhteşem.
Yani o yemek bir de tabii elle yeniyor. Hani o çatal bıçak falan istemiyor.
E tabii.
O ekmeklerden alıyorsunuz.
Yok yok, hayır, olmaz. Bazı yemeklerin tadı elle olur.
Böyle hafif onun yağı da akar böyle. Yağları akıta akıta yiyorsunuz.
Evet, Lübnan'da gittiğiniz ve hala gitmekte olduğunuz bize tavsiye edeceğiniz yerler var mı?
Restoran olarak tabii çok güzel yerler var. Şimdi orada Karam Restoran diye bir yer var.
Karam.
Bir de Fahrettin diye bir yer var. Benim kayınpederimden aklınızda kalsın.
Evet, var. Evet, tabii tabii.
<laughs> Aklınızda öyle kalsın.
Hı?
İnanılmaz bir şey. Sacit'te ilk götürdüğümde, Sacit çok çocukken gitmiş Beyrut'a.
Hı? Hı?
Eşimle gittik orada. Bir masa dolusu yemek geldi. Bu nasıl bir şey Yasemin?
Küçük tabaklarda mı?
Evet.
Hı, meze.
Böyle 80-90 tabak meze geldi.
Fahrettin'de mi oluyor bu?
Fahrettin'de oluyor. Yemek tam bitiyordu artık, dedik çok yedik ettik falan. Dediler ki öteki masaya <laughs> geçelim.
Ana yemeğe geçeceğiz. Ha, o da mı masada? <laughs>
Öteki masaya, bir masadan öteki masaya geçiyoruz bir restoranın içinde. Bize çok enteresan geldi. Şimdi ben de unutmuşum tabii, yıllar geçtikten sonra gittik, savaştan sonra. O da 80-90 tabak meyve ve tatlı.
Hı.
İnanılmazdı. Gerçekten inanılmaz bir yer.
Ağırlamayı seviyorlar insanlar.
Beyrut çok güzel bir yer.
Çok.
Bir de Karam.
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 O,
Evet. Bunlar hafif dağa çıkarken, biliyorsunuz orası sahil ve dağdır.
daha doğru, evet.
Evet, o dağa doğru çıkarken inanılmazdır. Hele yazın aşağıda 40 derece olur hava.
Ha, o yayla gibi. Yani. Hı.
Tabii böyle 20 dakika içerisinde, yani 15 dakika çıkarsınız arabayla, Dışarılar buz gibidir.
Oh.
Böyle bir şey yani dünyanın hiçbir yerinde inanılmaz.
Yemek açısından da çok iyi olur azıcık serinlik yani. Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Geçenlerde makrobiyotik uzmanı bir arkadaşım var. Beyrut'ta yaşıyor. Geldi, dedim ki bu kadar çok yani Suriye'de, Lübnan'da ağır yemekler yeniyor dedim. Hele öğlen yemekleri çok ağırdır.
Hı?
Nasıl oluyor? Dedi ki en son araştırmalarda bu koca önce bir tepsi gelir bizde. İçinde onun marullar, turplar, tereler, rokalar, yani aklınıza gelebilecek her çeşit yeşillik.
Yeşillik. Evet. Hı.
Yani imrenirsiniz böyle ve yanında zeytin gelir.
Hı.
Bu açılıştır yani.
Hı.
Her restoranda, her evde.
Oturur oturmaz bunu getiriyorlar. Ha, çok güzel.
Evet bu gelir.
Çok teşekkür ederim. Yasemin Hanım'la Lübnan yemeklerinin kültürünü derinlemesine konuştuk. Bugünkü programımız bu kadar. Gelecek hafta başka kültürlerde buluşmak üzere.